Sana güvenmiyorum. Su istedim vermedin. Beni hiç düşünmedin. O günden beri susuzluktan yanıyorum. Su, su, yağdır Mevlam su.
Al sana su.
Hadi be, geçen verdin 3 gün midem bulandı, bu ne? Rengi siyah, tadı berbat, kola kadar berbat. Ben şeffaf kaynak suyu istiyorum.
Tamam, hemen.
Hemen mi? Nasıl yani? Nereden bulacaksın?
Orasını bana bırak istersen, tamam mı?
Tamam.
Al sana kaynak suyu, al iç.
Su. Ne bu be? Tadı ne kadar iğrenç. Al bunu kendin iç.
Sessiz ol. Sessiz ol. Oradan sesler geliyor, duyuyor musun?
Ya nereden?
Oradan.
Nereden?
Tavşan, ağaç kakan ve ayı. Burada ne işleri var? Yine ne iş çeviriyor bunlar?
Ya ne konuşuyorsun kendi kendine öyle?
Ağaç kakan, tavşan ve ayı. Burada bir eğlence düzenliyorlar galiba.
Ne? Eğlence mi?
Evet.
Ne eğlencesiymiş bu?
Evet. Sanırım doğum günü var.
Gösteririm ben onlara doğum günü eğlencesini. Pis yaratıklar. Nefret ediyorum onlardan. Kendileri yerler içerler, bana teklif bile etmezler.
Öyle. Onlar sadece kendilerini düşünüyorlar. Biz onlardan birini kaçıralım, ne dersin?
Tamam, kaçıralım.
Güzel. Hangisini kaçıralım?
Benim için fark etmez. Hangisi olursa olsun.
Çok iyi. Ama sakın beni kandırma.
Ne kandırması, neden bahsediyorsun sen?
Sen çok iyi biliyorsun. Avladıklarından bana vermiyorsun. Hep beni kandırıyorsun.
Ya son zamanlarda hafızam çok kötü. Aklımda hiçbir şey kalmıyor.
<laughs> Aklında bir şey kalmıyor mu?